Hangi dalda olursa olsun birlikteliklerimizi dağıtmayalım, güçlendirelim. Kahramanmaraş'ı ve Dulkadiroğlu'nu marka yapmak için gelir gelmez Dulkadiroğlu Kooperatifini kurduk. Mevcuttaki müdürlerimiz, başkan yardımcılarımız veya personellerimiz, mimar ya da mühendislerimiz hepsi bizim için kıymetlidir. Çözüm masası oluşturduk. Hemen yön veriyorlar, yol gösteriyorlar, arıyorlar, gerekli kuruma yönlendiriyorlar. on dönüm arazi üzerine Ağabeyli mahallemize, Bertiz'in göbeğine işletme entegre tesisimizi kuruyoruz. Yerinde dönüşüm gerçekleştireceğiz. Yaklaşık otuz tane iş yeriyle kırk tane daire olacak.